Adıyaman'ın Kahta Çayı üzerinde kurulması planlanan H E S'e Kahtalılar tepki gösterdi. Hem tarım ve hayvancılığın hem de turistik alanların yok olmasından endişe eden vatandaşlar yetkililerden yardım istedi. Adıyaman'ın Kahta Çayı üzerinde kurulması planlanan hidroelektrik santrali köylüler tarafından protesto edildi. Bir araya gelen çevre köylerden vatandaşlar tarım ve hayvancılıkla geçindiklerini ve H E S projesiyle Kahta Çayı'ndan yoksun kalacaklarını söylediler.
Hidrosantralini yapacağına Cendere Köprüsü'nün orada bir baraj kursun da bu köylerin susuz arasını gidersin.
Kahta halkı olarak on beş köyün e, bu çaydan faydalanmasına, hepsinin bundan faydalandığından dolayı biz H E S'in olmasını istemiyoruz. Bütün yetkililere ve başbakan olsun, cumhurbaşkanı olsun, bütün yetkililere bu sesimizi duyurmak için bu H E S'in iptal olmasını istiyoruz.
İşte burada yapılacak olan H E S'in yerine halkın faydalanabileceği bir fabrika, bir tütün fabrikası, başka bir şey kurulsa tamam diyeceğiz. Sulama kanalları açılsa tamam. Ama yapılacak olan baraj bütün halkı engelleyecek.
H E S istemiyoruz, H E S'e karşıyız. H E S'in doğanın dengesini bozduğunu biliyoruz. İnsanlara, topraklara, hayvanlara zarar verdiğini biliyoruz.
Bu gördüğümüz alan Milli Park. Milli Parklar sınırlarının içinde zaten orada zaten bu, burada bir sürü e, geyik, dağ keçisi burada yaşıyor. Onlar da su alamayacak. Bir de balık, on altı çeşit balık türü yaşıyor burada. Tek e, Atatürk Barajı'nda şu anda e, çıkıp yumurta bıraktı. Tek akarsu, bu Kahta çay kalmış. Hani on altı çeşit balık yaşıyor. Tek yumurta bıraktı. Tek çay, tek ırmak. Bu da yok olmak üzere. Yok olmasını istemiyoruz. Biz bu bunun için de H E S'in kurulmasını da istemiyoruz.
Grup adına yapılan açıklamadaysa projenin iptali istendi.
Milyonlarca turistin ziyaret ettiği bir dünya harikası olan Nemrut ve Karakuş tümülüslerinin devamı olan tarihi kültürel miras olarak Kültür Bakanlığı'nın envanterinde kayıtlı olan Askeran köyümüzün tam karşısında bulunan mağaralardan ve anıt mezarlardan oluşan tarihi şehir bu H E S projesiyle yok olacaktır.
Kahtalılar sorunlarının yetkililer tarafından dikkate alınmasını istediler.